Evet, bir tane de shadow göstergemiz geldi. Şu şekil. Şurada çatlağı vesaire var. Şuradan gözüküyor içeriden. Onları da onaracağız. Bakın boydan boya. İbrenin stoperi kırılmış. Bu da yeniden yapılacak. Güzel bir şekilde devam edeceğiz. Evet, odometremize enerjiyi verdik. Şurada göstermek istediğim birkaç yer var. Sıvı almış bu e, odometre. Bakın şu soketlerin arasındaki beyazlıklar ne kadar yansıyor bilmiyorum da. Şurada da var. Bakın ledin dibinde çürüme şu arka tarafta da mevcut. Bakın. Bundan temizlenip buradaki parçaların değişmesi gerekiyor. Şu iki parça ve şu iki parça çürümüş. Oksitten çürümüş. Onun için bir ibrenin takılması ondan kaynaklanıyor. Ve buradaki çubuğun yenilenmesini yapacağız. Ee, kadran kötü değil. Şurada bir deforme var. Onun sebebi de e, vidayı çok sıkıyorlar. Bu video çok sıkılmaz. Şuradan ışık sızdırıyor. Yani müşterimize dönüş yapacağız. Onun doğrultusunda hareket edeceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, güzel bir şekilde yapıştırdık. Ee, bilmiyorum kameraya yansıyor mu ama yüzeyi komple taşladık. Çünkü şu contaya oturan kısmın düzgün olması lazım. Yoksa conta orayı sıkmaz. Ve ayrıyetten ee, burada conta olması gerekiyor şu metalin üstünde. O contası yok. Onun için e, oraya çok az bir miktarda bizim cep telefonlarında kullandığımız özel silikondan uygulayacağız sızdırmazlık için. Yoksa tekrardan su alır. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, shadow göstergemiz bu da bitti. Şuradan testini yapalım.
Herhangi bir takılma yok. Frekans metremizi kapattık. Açtık. Yavaş yavaş düşüyoruz. Evet. bir nokta sekiz kilohertz'de yüz doksan kilometre hızla gidiyor aşağı yukarı. Bu videoda bu kadarlık olsun. Camı silikonlayıp kapatacağız. Bu işlem de bu kadar. Müşterimize hayırlı olsun.